Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok kıymetli Halime ablama hediye bir kargo hazırlıyorum. Hep beraber e, kargomuza bakalım neler hazırlıyorum. Ve ayrıca dikenler tacından da koymak istiyorum. Şöyle güzel, biliyorsunuz dikenler tacım var. Yine arkada da var arkadaşlar. Onların hepsinden bir çelik koyacağım. İnşallah sevgiyle büyütecek. E, şimdi dikenler tacını kestiğimizde de neler yapıyorum bunu da göstermek istiyorum size aynı zamanda. Şöyle filizlerinden alacağız. Bakın bu şekilde harika dolu dolu filizleri var. Kendime de yedekleyeceğim. Halime ablaya da şimdi paket hazırlıyorum. Hemen gösterelim arkadaşlar. Şu iri çiçekli olan dikenler tacım. Hem de ebruli türden. Pembeli, çok güzel. Şöyle e, çeliklerden istediğimiz yerden kesiyoruz. Bakın şöyle gelişmiş çeliklerden şu şekilde keseceğim. Tek elle yapalım bakalım. Şimdi buradan kesiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Tabii ki yere düşecek. Şimdi bundan bir süt akıyor. Bakın şöyle süt akar arkadaşlar. Bu da çok zehirlidir. Bu nedenle eldiven giydim. Bakın sütüne. Yine buradan da sütü akana kadar peçetenin üzerinde tutmanız yeterli. Bu normalde sütün tamamen kuruması çeliğin büyüklüğüne bağlı olarak üç dört gün sürebilir. Ama ortalama yarım saat, bir saatte bu boyda bir çelikte durur arkadaşlar. Ee, çok hızlı durmasını istiyorsanız su dolu bir kabın içerisine tutabilirsiniz. Ama ben hep peçete üzerinden sütünü bu şekilde alıyorum. Sonrasında da tarçına batırıyorum. Ve üç dört gün boyunca kurumaya bırakıyorum. Kendi haline böyle kuru bir yerde bekletiyorum. Sonrasında bunu dikebilirsiniz. Ee, annelerinin yanına diktiğinizde de burada çok kolay bir şekilde tutuyor. Ya da kuru bir toprağa dikebilirsiniz. Bir hafta sonra sulamaya başlarsınız. Şöyle e, kendime de bir tane yedek alacağım. Şu aldığım yere de arkadaşlar mutlaka bu şekilde tarçın sürüyorum. Bakın. Evet, o bölgeyi kapattım gördüğünüz gibi. Bu şekilde çoğaltıyorum. Şimdi e, Halime ablama her türden olsun. Kendime ayrıca alacağım. Şimdi ebruli türden bir tane aldım. Şöyle. Bunu sevgiyle çoğalsın inşallah. Şimdi bir tane de bu harika kırmızıdan alalım arkadaşlar. Hangi filiz daha güzel gelişmiş ona bakıyorum. Beraber inceleyelim. Aynı zamanda da şu aradaki gördüğümüz kurumuş yaprakları da bir bir temizleyelim. Maşallah her yerinden çok güzel filiz verdi. Ama vaktim olmuyor. Normalde ben bunları daha önceden çoğaltacaktım. Size de söyledim ama vaktim olmadı. yirmi iki dereceler en ideal zamanı, çoğaltma zamanı. Çok fazla kışa kalmayın. Şimdi aralarından daha büyük olan varsa onu seçeceğim ama şu gelişmiş arkadaşlar. Şunu alacağım. Bakın. Şöyle umarım size de gösterebilirim. Şunu Halime ablaya Şu taraftan kesmem daha mantıklı olacak. Buradan da birkaç tane filiz verecek ve böyle de çoğalmış olacak. Şöyle makasın ucunu görüyorsunuzdur. Kestim. Bakın süt damlıyor içerisinden. Bu süt zehirli, cildinize sürmeyin arkadaşlar. Çok ciddi tahriş eder. Eldivenle yapın bu işlemi ama aradan çıkartmak umarım dikenlerine, evet birazcık yapraklara zarar görse de aradan çıkardık. Bakın damlıyor hala. Peçete üzerinde bu şekilde sütünü emdirebilirsiniz. Şöyle tarçına batırıyorum ve bu da hazır. Şimdi o bölgeye tekrar hemen tarçınımızı koyalım ve buradan antiseptik özelliği var tarçının. Buradan enfeksiyon kapmasını engelleyecek. Şöyle e, üzerini tamamen kapattım. Bu yanlardan arkadaşlar şuradaki olduğu gibi çok güzel filizler verecek. Bakın kestiğiniz yerden çok güzel çoğalır. Şöyle buradan da kesmişim, yanlardan çoğalmış. Kendime ayrıca çoğaltacağım. Ama şimdi Halime ablanın siparişini tamamlayayım ve tepsinin içerisinde neler var onları da size göstereceğim. Şimdi şu arkadakinden hemen e, videoyu duraklatıyorum ve diğer türlerden de kesip geleceğim. Halime ablacığım bu türün alttan şöyle göstereyim. Bakın filizleri yok. Üstten yeni yeni filiz verdi. Maalesef bundan kesemiyorum. Onlar da tutmaz. Çok küçük çünkü üç dört santimlik bolca filiz var ama yeterli değil. Şöyle göstereyim. Bir tane şu an masada olmayan açık pembeden, bir tane ebru'den, bir tane de kırmızıdan kestim. Şöyle göstereyim. Üçünü de sevgiyle büyüt. Ayrıca minik yapraklı olandan da kestim. Hemen gösteriyorum. Abla tepsin bu. Şu da minik çiçekli olan harika dikenler tacım. Bu bolca çiçekler açar. Böyle çok minik, en minik çiçek açan tür bu abla. Şöyle dört çeşit sana koydum. Şimdi burada neler koymuşum hep beraber bakalım. Şöyle muhteşem bir kalanşo koydum. Bak renginin güzelliğine bak. Bu şekilde harika türler koydum. Abla bu e, trompet. Şöyle göstereyim yavrusu. Tek yavrusu vardı, onu da sana veriyorum. Şöyle birçok türden elimde olan aqualis'e kadar her türden sana koymaya çalıştım. Çok fazla yaprak koydum. Mendoza'ya kadar abla. Aynıyum türlerinden bak şu da senin için yedekledim. Bu şekilde. Köklenmesi için koymuştum. Daha köklenmeden sana gönderiyorum. Şu da aynıyumdan kestim abla. Şurada yine prenses çamı var. Burada çok fazla türler var. Şöyle bunlar sana tek tek şöyle göstermeye çalışayım. Topsiranyoni orada.
Her türden var abla. Elimde olanlardan. E, bu koca bir tepsi, çok büyük bir tepsi. E, bunu abla şu turkuaz saksıları tek tek indirerek oluşturdum. İnan ki sadece bu kargo için dün altı saat e, senin için e, vakit harcadım. E, umarım sevgiyle büyütürsün. Çünkü saksıların içerisinden çıkardığımızda tüm yavruları, yedeklerini çıkartıyorum. İçerisinden çıkardığımızda tekrar o saksıyı düzenlemek saatler oluyor. Bu nedenle aranjmanlardan sökmek gerçekten zor oluyor. Tekli saksılarda olsa kolay olur ama bu şekilde çoklu saksılarda bu şekilde oluyor. Ee, bu şekilde bak gördüğün gibi her türden elimde olanlardan aralarda bak şöyle çok fazla tür koydum. Umarım beğenirsin abla. Harika türler. Şöyle göstereyim. Bu şekilde çoğalttığım, yavruladığım, bakın şu güzelliği. Tüm türlerden koymaya çalıştım. Şöyle göstereyim abla. Arkadaşlar o kadar zor büyütüyoruz ki biz bu güzellikleri, o kadar zor e, yetiştiriyoruz. Yazın aşırı sıcaklarda güneşin altında, kışın dondurucu soğuklarda tir tir titreyerek yetiştiriyoruz. Bu nedenle sizden rica ediyorum. Bu kargodan sonra yine Instagram'ım çökmesin, bana da gönderir misin diye kimseye göndermeyeceğim arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi ben sevdiklerim için yetiştiriyorum. Ee, çok ciddi meblağlar ödüyoruz biz bunlara. Ben yazın biliyorsunuz yirmi bin liralık sukulent kaybı yaşadım. Bu kolay değil. Hepimiz kendi maaşımızdan ya da gelirimizden ciddi derecede e, kısarak, e, ayırarak, yani idare ederek alıyoruz. E, şimdi altı bin liralık sukulent aldım. Bu şekilde yerine koyuyoruz arkadaşlar. Kimse bize e, sukulent ya da çiçek hediye etmiyor. Herkes satın alıyor. Aldığım yerlerde hep söylüyorum. Oralardan temin edebilirsiniz. Aldığım yerlerden her kargo açılımından bahsediyorum. Onun için e, Instagram'ım hemen arkasından çöküyor. Bana da gönderir misin? Aldığını bana gönder. Direkt kargoyu açıyorum, diyorum ki, diyor ki o aldığını bana gönderir misin? Yok öyle bir şey arkadaşlar. Bu yemek değil, e, gıda değil, temel ihtiyaç malzemesi değil. Bunu keyfimiz için, hobimiz için, lüksümüz için yapıyoruz. Bu bir lükstür. Sukulent yetiştirmek lükstür. Ee, eğer bu lükse adım atmak istiyorsak bir kaynağımız olması lazım. Yoksa bir tek bronzeyi alırız on liraya, on beş liraya, onu çoğaltırız, geniş e, büyütürüz. Ama her türümden olsun diyorsanız belirli bir miktarda bir e, ödeme yapmanız gerekiyor maalesef. E, ben satış asla yapmıyorum. Satış yapmıyorum arkadaşlar. Satış için de yazanlar oluyor. Satış yapmıyorum. Ben kendim için çoğaltıyorum, büyütüyorum ve sevdiklerime hediyeler ediyorum. Bunlar abla bütün saksılarımdan, son aldığım kargolardan ayrıca bak birçoğu da bebişlidir. E, kendi yatırdığım yapraklardan bak bebişleri var üzerinde. Onlardan sana koyduklarım.
Şöyle minnak da bebişler olmuş. Çok fazla yaprak çeşidi var burada. Ee, her türümden koymaya çalıştım. Umarım görülebiliyordur. Şu da leş kaktüsüm. Bordo açan leş kaktüsüm. Şu yine şöyle sana abla Himalaya sukulent de dahil çok fazla türlerden koydum. Gördüğün gibi çok güzel yapraklardan koydum. İnşallah sevgiyle büyütürsün. Bu zaten eğer gerçekten e, güzel yerini severse coşar abla, seneye iki üç saksı olur. Bu bir e, dolu saksıyı alır zaten. Çok büyük bir tepsi benim. <laughs> Bu fırın tepsim. E, emaye fırın tepsi, fırının içerisine çıkan. Ona yerleştiririm artık, diğer tepsiler almaz diye. Çok büyük abla. Şöyle göstereyim. Dolu dolu bir saksı. Umarım sevgiyle büyütürsün. Bu güzellikleri de güzelce paketleyeceğim. En azından gönderene kadar kurusun. Kuruduktan sonra göndereyim. Şimdi birkaç tane daha özellikle seninle beraber şöyle abla göstererek, bunların çoğundan yaprak aldım ama yine de trompetin bebişinden var abla. Şundan bir tane bebişi şu an sağlam olan, yazın kaybetmediğim, onu da sana koydum. Benim yedeğim yok mesela şu an trompetten, sana gönderiyorum. Şimdi tekrar yaprağından onun alıp çoğaltacağım. Şöyle birkaç tane yaprak daha birlikte. Abla bu Red Ruby ve Purple Pearl. Şöyle alt yaprağından güzel geniş bir yapraktan sana alıyorum. Bu şekilde abla. Bu da Red Ruby. Yine onun da yaprağını kırmadan alalım. Evet böyle. Onu da aldık. Abla hepsinden sana koymaya çalıştım. Hatta şuradan bir saniye Mina'ya takıldım. Mina'dan da bir yaprak alalım. Elimdekileri bırakayım. Hemen şuradan bir yaprak beraber alalım. Ah şuna bak. Bu kargoda kırık gelmişti. Şimdi tamamen düştü. Gördün değil mi abla? Bu da maalesef öyle oldu. Şimdi şunun bir yavrusunu sana koyacağım abla. Rosy Crow bu Pink Donna. Bak gördüğün gibi şöyle Rosy Crow, yani Pink Donna olarak bilinen tür. Ondan da koyalım hemen. Şunları aktaralım. Şöyle geçelim bakalım. Şunlardan, kristatlardan koydum abla. Bunların çoğunluğundan koydum. Şu aynıyumdan koydum. Şundan bir tane vereyim sana abla. Yine elimi kırmadan. İnşallah. Onu da oradan aldık. Ee, şundan koydum abla. Şunların bir tane yavrusu vardı. Onu koydum. Bende de sadece iki tane var. Şu güzellikten de bir tane vereyim.
Şu an makas almadım. Şöyle aldım. Bu güzelliği de koyuyorum abla. Ah, olmayan tür koymadım. Ee, tür kalmadı bence. Hemen hemen her türümden mutlaka sana eklemeye çalıştım. Şöyle şuradan da belki bundan olmadıysa deyip bundan da bir tane alalım. Şöyle. Bunlardan da var abla. Sana koydum. Ama şöyle bir kontrol yapalım. Bir tanesini de yine de senin için söküyorum. Gosti. Hemen onu da ekleyelim. Var içerisinde ama yine de şöyle yapraktan da koyalım. Şöyle bakalım başka. Hepsinden koydum abla. İnşallah sevgiyle büyütürsün. Şu Aqualis'ten de istemiştin. Ondan da koydum. Ama senin için bir tane daha kıralım. Şöyle göstereyim. Bir çit olsun. Tutmazsa bak şu da diğeri. Tutmazsa yedeğin olsun. Yani hepsinden koymaya çalıştım. İnşallah koyabilmişimdir. Bunların hepsinin yapraklarından vardı. Onlardan ekledim zaten. Hepsinden. Şuradan da bir Orion kopartalım. Ondan da alalım. Böyle abla hepsinden, elimde olanların hepsinden sana koymaya çalıştım. Umarım sevgiyle büyütürsün. Sağlıkla büyütürsün. Böyle güzelliklerim. Şöyle de tepsin abla. Sevgiyle, mutlulukla büyüt inşallah. Bu şekilde. Ee, başka e, saksı aktarımı yapmayacağım arkadaşlar. Sonbahar bakımlarını bitirmiştim. Şimdi Halime abla için bir daha altı tane saksıyı tekrar aktardım. İçlerinden çıkardım. Bir saksım da boşa çıktı. Pencere pervazındaki saksımı da buralara aktardım. Bir saksım da boşa çıktı. Ama artık başka saksı aktarımı yapmayacağım. Şöyle bebişler inşallah büyürse onlar da altlarda yine bu tarafa gri saksılar koymuştum. Onları dolduracağım. Şöyle göstereyim. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Umarım sevgiyle büyütürsün abla. Güle güle götürsün. Trabzon'a mutluluk taşısınlar inşallah. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın. Çiçekle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.